Merhaba. Seri bir şekilde uzun iş parçanın torna tezgahına nasıl bağlandığını, nasıl tornalama işlemi yapıldığını anlatacağız. Çok detaylı anlatmayacağız ama dikkat edilmesi gereken durumları en azından anlatayım. Mutlaka ayna ile punta arasında tornalama işlemi yapacaksak punta delikten delinmiş olması gerekiyor. Delindi. İş parçasının bakın iki taraftan da deldik. Parçaların aynaya bağlanacak şekilde yüzeylerinde pürüzsüzlükten olması gerekiyor. Eğri büğrü olmaması lazım. Esnemeye engel olacak kadar bir çapta olması lazım. Çok da ince bir iş parçası olmuş olsaydı ve bu boyda olmuş olsaydı tornalamak neredeyse mümkün değildi. Yani sekiz milimetre, yedi milimetre, altı milimetre istediğimiz kadar tornalayalım. Karşı kuvvetle birlikte mutlaka e, yüzeyde pürüzlük ya da çapta değişiklik olacaktır. Orta kısımlarda hatta daha fazla e, pürüzlü, e, yayımsı yüzeyler oluşacaktır. O yüzden parçanın çapının da uzun tornalamaya, ayna ile punta arasında tornalamaya uygun olması gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken birinci durum, aynanın iş parçasını bağlama uygun olup olmadığına bakmamız lazım. Çünkü gördük piyasada üç ayaklı ayna ile kare parçayı bağlamaya çalışıyorlar. Hiç mümkünatı yok. Punta, bakar mısın şuraya, yakın çekim al. Şöyle yapalım. Döner puntanın ağızlarının çapa uygun olması lazım. Punta deliğinin çapına uygun olması lazım. Daha büyüklerini de gördük. Burada bir örnek verelim. Bakın, büyük çaplar için kullandığımız, büyük punta delikleri için kullandığımız bir döner punta. Buna girmesi mümkün mü? Hiç mümkün değil. Ama buradaki rahatlıkla girebiliyor, oturabiliyor. Bir. İkincisi, bizim hareketli puntamızın açalım. Hareketli puntamızın iyi sabitlenmiş, sabitlenebilir özellikte olması lazım. Ya kol ya da cıvatalarla sıkıldığı zaman, ki bu kastettiğimiz cıvatalar bunlar değil. Aynen burada olduğu gibi bazı tezgahlarda cıvatayla punta sabitleniyor. Bunlar çok iyi sıkıyor olması gerekiyor. Görüyoruz, gördük. Öğrencilerde de çok fazla şahit olduk. Sıkmasına rağmen ileri geri çok rahatlıkla hareket edebiliyor ya da tornalama işlemi yaptığı zaman punta geri gelebiliyor. Bunun olmaması lazım. Puntanın iyi oturuyor olması lazım. Eğer iyi oturması daha geride kalırsa, ki gösterelim, hepsinin uygulaması olsun. Hatalardan ders çıkartıp öğrenilmesi gerekiyor. Bakın bu haliyle puntalama yapıyor ama aslında var ya, boşluk var. Fark ettiniz mi? Sesten en azından anlaşılır. Dikkat ederseniz. İsterseniz bir konik yüzey çıkacaktır. Bunun belli bir miktarda yüzeyin tam içine, konik yüzeyin tam içine oturacağı şekilde dışarıda kalması lazım. İki. Üçüncüsü, Bizim sıfırlanmış olan kesici ucumuz, dikkat ederseniz beş santim kadar dışarıda. E ben tornalama işlemi yaparken ileri doğru gittiğimde, tam iş parçasının üzerine oturtmaya çalıştığımda dikkat edin daha fazla gitmiyor. Şu haliyle iş parçasının üzerine oturması mümkün değil. Niye? Bizim sportun mengene kısmı hareketi puntaya çarpıyor. Sonra bakalım. Aldık iş parçasını. İş parçası. İş parçamızı alalım. Yaklaşık boy olarak ölçüyoruz. Yardımcı olur musun? Puntayı dışarı çıkartalım biraz. Evet, çıkartıyoruz. Geniş al, iki tarafı oradan geniş al. Çıkarttık belli bir miktar. Ver ileriye doğru. Aynanın çenelerinin mutlaka en az iki tanesini tutacağı kadar içeride olması gerekiyor. Tuttum. Bırakalım. Oradan sabitlememiz lazım. İyice ileriye doğru vuruyoruz. Ki geriye doğru gitmesin. Gösteriyorsun değil mi oraları? Geriye doğru gitmesin. Çok fazla gitti. Biraz geri çek, ortaya çek. Tamam. Şu haliyle bizim punta ileri ve geri gitmez. Ama döner kısmı hareketli. Aynanın içerisinde belli bir miktar yerleştikten sonra döner puntada ileri doğru veriyoruz. Çevirdik, çevirdik. Boşluğunu aldık. Oradan gösterelim. Şuradan boşluğunu alıyorum ben. Sonra aynayı sıkıştırıyorum. Aynayı sıkıştırdıktan sonra geriye doğru gelmesin. Tamam, gövde olarak geri gelmeyecek ama e, punta milinin içeri girmesi, kovanın içeri girmesi çok daha kolaydır. Buradan da sabitliyorum. Sabitledim. Sonra tezgahımızı açalım. İş parçasının yüzeyine İş parçasının yüzeyine dokundurdum. Hafif toz talaş aldım. Bu tarafa geçebilirsin. Hafif toz talaş aldım. Ölçüyorum. Buradan da sıfırlamıştım zaten. Sıfırladım. Benim yaklaşık bir buçuk milimetre talaş almam gerekiyor. Nihayetinde bu parça çok uzun olduğu için e, ne kadar talaş verirseniz verin bir karşı kuvvetle e, yaylanmaya çalışacak. Orta kısımdaki ölçüler daha farklı çıkabilir. O yüzden çok fazla talaş vermek, uzun parçalarda, ince çaplı parçalarda çok fazla talaş vermek mantıklı değil. iki ve üç pasoda e, az talaşla imalat yaptığımızda parçanın gerçek ölçüsüne yakın bir ölçüde tornalama işlemi yapmış oluruz. Ben ölçtüm, yaklaşık bir buçuk milimetre bir talaş vermem gerekiyor ama ben bir milimetresini verdim. Tezgahı çalıştırıyorum. Direkt otomatiğe takmak kesinlikle tehlikeli. Önce tezgahı çalıştırmam lazım. Çalıştırdıktan sonra İlk talaş girişini yapıyorum ve otomatiğe veriyorum. Karşıma aldım. Koruyucu kullanıyorum. Gözlüğü mutlaka takmamız gerekiyor. Gözlüksüz çalışmak kesinlikle yasak. Eldivensiz çalışmamız gerekiyor. Eldivenle kendimizi, kolumuzu kaptırmamız çok daha mümkün. Uzaktan çekebilirsin. Otomatik milimiz buradan dönüyor. Alacağımız talaşın derinliğine, yüzey kalitesine, devrine göre bunu ayarlamamız gerekiyor. Bütün ayar kollarından biz bunu ayarladık. Otomatiğe verdik. Yakın bölgeye gelinceye kadar işlemimiz devam edecek. Çekim yapabilirsin. Yavaş yavaş. Uzakta biraz. Araba uzak. Bak, döndüğünü burada görüyoruz. Arabaya verdim. Ortaya doğru geldiğinde titreşim seslerini duymuşsunuzdur herhalde. Sonraki, bir sonraki talaşımızı daha az talaş, daha az ilerleme ile tamamlamamız gerekiyor ki yüzey hem düzgün olsun hem pürüzlükler olmasın. Tezgahın başından kesinlikle ayrılmamak, gelir misin? Otomatiğe dair ise tezgahın başına hiçbir zaman ayrılmaması lazım. Bazen parça fırlayabiliyor, kesici uçlar kırılabiliyor. Bindirme riski olabilir. O tür durumlara müdahale için mutlaka tezgahın başında olmamız gerekiyor.
Bu tarafa da. Evet. Şimdi hızlı bir ilerleme verdik. Bu hızlı ilerleme neticesinde yüzeyinde hafif bozukluklar meydana geldi. Bunu telafi etme adına hem ilerleme hızını düşüreceğiz hem az talaş vereceğiz. Son ölçümlerimizi de yapalım. Daha temiz, daha düzgün bir yüzey elde etmiş oluruz. Son ölçümleri yapıp son talaşı verip son ilerleme hızı devir ayarlarını ayarladıktan sonra iş parçamız istenen ölçüde bitmiş olacaktır. Tamam.